Evet.
Onur Bey. Onur Bey.
Evet Hasan abi, nasıl gidiyor günün?
Şu an keyfim yerinde. Dört araba birbirini çekerek güzel bir parkuru başarıyla sonuçlandırdık. Ama arabalarımız biraz çamur oldu. Neyse, adımız offroad zaten. Sıkıntı yok. Kozof bir numara.
Eyvallah abi. Evet Remzi abi.
Kardeşim temizliyorum yine.
Nasıl bugün?
10 numara heyecanlıydı parkur.
Evet, arabadan da belli oluyor.
Aynen öyle.
Bak bunlar bütün olan.
Ramazan abi.
Heh, işte böyle yapacağız.
Bugünkü etapla ilgili bilgilerini alalım abi.
10 numara. Süper zevkli.
Ha şey mi? Lan bijon düşmüş sizin.